Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yine ben her zaman gibi bir kayıt daha yaptım bak. Şimdi ben de bir tane kayıt yaptım. Bak o yine sizin için biriktirmiştim. Öteki videoda on dört, on dördüncü şeyde falan kalmış. Allah bir dakika. Ha. on dördüncü kademede falan kalmıştık. Ben bunun hepsini bir tane bile açmamıştım. Ama bu sabah baktım herhalde video yüklenmiştir dedim ve video yükleniyor yazısı da yok ve video da yok. Ve ben de hayal kırıklığına uğradım. Ama arkadaşlar o videoda marketteki ücretsiz bak bak şimdi ben on dörtten ben bütün kutuları açtım, tamam mı? Ondan sonra hiçbir şey çıkmadı. Aha dedim, yine şansımız gitti. Ondan sonra videoyu on buçuk gibi çektim sabah. Ondan sonra marketten şurada dükkandan dün ama bugün değil. Ondan sonra marketten şurada bakın on iki altın yazan yerde ücretsiz kutu var. Hadi arkadaşlar onu da açalım dedim. Bastım. Gizemli savaş, gizemli savaşçı karakter Tara çıktı. Alkışlıyoruz, alkışla abi. Alkışla. Arkadaşlar kraliçemiz de yanımızda. Hadi gel.
Ay Defne. Ay Defne geldi.
Arkadaşlar o bir dakika ya bugün. <laughs>
Abi ben nasıl gözükeyim?
Tamam sen şimdi ben sana şey yaptım, tamam mı? Sen şimdi şey yapma, otur. Arkadaşlar işte öyle, ondan sonra yine o videonun adını Dünyanın en bomba videosu iki koyacaktım.
Ben sizi, ben seni izleyeceğim.
O videonun içinde şunu da aldım. Tıknazları. Ben kendi ana hesabımda alacağım demiştim. Em, Defne'nin hesabını aldım. Şimdi kendi hesabımı alıyorum. Evet arkadaşlar o zaman Tara ile kupa kasmaya başlayalım. Yani çok bekletmeden. Nescafe'mizden yudumlayalım. Şöyle.
Ne?
Neyse. Ay döküldü birazcık. Neyse. Abi, pe Defne, abi şu peçete getirir misin? Hadi abi.
Uç.
Bir dakika.
Şöyle.
Allah.
Abi, ayamadım.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Ben seni.
Temizlik önemli, hijyen. Arkadaşlar bu arada Ahmet Medi kırk iki kanalının bize kötü yorumlarına aldırış etmiyoruz. Bir şey olmaz. Videosunda demiş, altına yorum yazmış. Arkadaşlar Ömer Batur adlı kanalda dislike'lar atışın diye. Ee, sizin atmanıza gerek yok. Ben öyle biri değilim yani. Yani sizin atmanıza gerek yok. Biz onun sınıf arkadaşıyız yani. Niye öyle bir şey dedi anlamadım. Benim yaptığım tek şey e, onu şey yaptım arkadaşlar. A, e, şimdi biz anneannemlere gittik dedim ya. O video atamamıştım o arada. İşte. Ay tamam, ben ondan sonra arkadaşlar Ondan sonra şey e, işte ben ondan o telefondan ona yorum yaptım. E, güzel bir video, helal Taha çok iyiydi. Ondan sonra o bana bildirim geldi. Batur sen o, e, o, o telefonu kendi kanalına abone olmak için onu e, açtın dedim. Ondan sonra bizim WhatsApp grubumuz var. Oo, sonuncu olduk. Bizim WhatsApp grubumuz var. Ondan sonra ondan da e, böyle ben kaç abone olduğumu söyledim. O da söyle, söyleyecekti diye tahmin ediyorum. Ondan sonra Batur kendi kendi kendine abone olarak hava atmaya çalışma dedim. Ondan sonra ben de Taha ben öyle bir şey yapmadım dedim. Ben sana sadece senin videonu yorum yaptım dedim. Ondan sonra olay çıktı gitti, video çektim. Arkadaşlar Ömer Batur adlı kanalda dislike'ları gömçürün diye. Arkadaşlar ben öyle biri değilim. Siz ona dislike sakın ama sakın atmayın. Tamam mı arkadaşlar? Abone, aboneyseniz aboneliğinizi sürdürün arkadaşlar. Ahmet'imin kırk iki kanalı. O öyle bir yorum yapmış. Bizim büyüklüğümüz olsun. Onun küçüklüğü olsun. Yani o dediyse bizim de dediğimize dememize gerek yok arkadaşlar. Biz büyük bir aileyiz. Orada ee, kırk iki Konya. <laughs> kırk iki abone olmuşuz. Teşekkürler. Nereye gideceksin? Aa, benim yanıma geldi. Bay bay. Dynamike sen az önce havalı havalı geliyordun. Bir dakika. Neyse üçüncü olduk, sıkıntı yok. yedi kupa ver. Normalde altı veya beş veriyorum. Arkadaşlar hmm, ben şimdi burada he, Poyraz Kralı arkadaşlar Albayraf aldı biriktirerek, helal olsun kardeşim. Arkadaşlar T R Pro Gamer kanalına abone olmayı unutmayın. T R Pro Gamer. Büyük harflerle T R Pro Gamer. M V nerede nerede nerede? O beni arkadaşlıktan çıkartayım bulamam. Bakıyorum var mı bir tane hesabı. Şuradan bir dakika. Arkadaşlar onun kulübüne de gidebilirsiniz. Benim kulübüme de gelebilirsiniz. Bir dakika. Bir dakika. Akasya sitesi bu arada galiba Konya'da. Neyse boşver.
Müzik.
Arkadaşlar o zaman video kaç dakika olmuş şimdiden? Şimdi beş dakika elli altı saniye, yani altı dakika. O zaman tıknaz yanımıza geçelim arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Bakın ben ee, keşke taram olsa da onu biriktirip alsam diyordum. Yani hmm, bu kostümlerin gitmesine on beş gün falan kaldı. Yani ben benim kırk taşım vardı o zaman bunu aldığımda video görseydiniz. On, ee, burada altmış taş gerekiyor. kırk, e, kırk dokuz ya da e, şey işte adı neydi onun? kırk o, aynen elli olurdu. Burada da altmış, bunu alırdım yani. Ha bilmiyorum, on altı kademe var. Büyük bir ihtimalle gele yok on dört kademe varmış. Gelebilirdim yani. Çok büyük bir ihtimal değil ama bak. Onu aldım o videoda. Ondan sonra ücretsiz kutudan Tara çıktı. Ben nasıl bir şanssızım ya. Neyse. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar maçımız başlıyor. Şurada Bull var. Gel lan. Abi bir dakika. Bir dakika abi. Ay, ay lan oğlum ulti atamadım ben. Niye atamadım ya? Bir dakika bir dakika. Bu maçı saymıyoruz. Değil mi abi?
Evet. Ben de mi?
Efendim?
Ben de mi?
Ne?
Ben de mi?
İyi.
<laughs> Ne diyor bu?
Burada bir Tara var.
Bu ne diyor?
Vara varlık alıyor galiba. Anladığım kadarıyla.
Galiba Ankara diyor.
Ankara.
<laughs> Hayır. Neyse. Hadi.
Şunu alamadım. Mortis var, bunu alsaydım. Şurada Piper var, onu sıkıştıracağım. Ama burada Piper alınmaz. Burada Brock alınır aslında.
Hadi yürüyorum.
Şu an Piper'ı atlayamam. Adamın ultisi var. Düşünsene bir de benim yanlışlıkla kucağıma atlıyormuş. Dur onu korkutacağım. Bir dakika. Ama Mortis sıkıştırıyor, büyük bir ihtimalle atlayacak o. Onu şu anda istesem öldürürüm lan Piper seni. Allah Shelly gelmiş dur. Hayır alma onu. Ay bittik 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 bittik. Ay ben niye böyle oynuyorum ya? Sıkıştım ama ben. Bir dakika. Tek yiyebilirim. Tamam yemedim. Güzel çıktık.
Yarın.
Güzel çıktık, güzel çıktık.
Yarın. <laughs>
Ultimiz doluyor. Piper sen bittin oğlum. Sen bana ateş ettin lan. Bu Larin gibi. Bu videoda Piper istemiyorum.
Oğlum ben bunu öldürürüm. Vallahi öldürürüm. Bu çok kaşındı. Ne oldu lan? <laughs> Öldü öldü. O net öldü. Ali calli bala balli galli. Ne oldu Piper yenge? Ne oldu Piper? Bir dakika ben bunu almayacağım. Yoksa bunu alırsam mı? Aldım. Tamam. Piper net öldü. Piper üzgünüm. Ne yapıyorsun al ya. Allah Allah. Biz artistik taslıyor. Hadi bakayım onu da aldım. Bir dakika Tara geliyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Helal be aldım. Bu arada arkadaşlar videoda üç kilimiz var. Bir dakika. Aldım. Oh. <laughs> Dur öldüm tamam. Arkadaşlar ikincilik aldık yirmi bir rütbe. Çok iyi ben. Biliyorsunuz Daryl'ın prosuyum. Tabi bilmiyorsanız da sıkıntı yok yani. Hiçbir video söylemedim. Tamam son maç atalım. Ondan sonra yavaştan da videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Gel. <laughs> Prenses Defne. Bir dakika ben Edgar'ı öldürebilirim. Acaba benim tabletimi annem aldı mı ya?
Öyle mi?
İnşallah. Şarjı az çünkü Defne'yle bugün de bir de V S atacağız.
Ama papuş.
Bir tane daha. Tam Piper'la atarız, bir de sen Rosa ile istiyordun. Değil mi?
Hı hı.
Tam Rosa ile de atarız. O Rosa ile iyi oynuyor. Bu arada arkadaşlar Nusra'nın yeni sürümü gelmiş.
Evet.
Ben Albay Raf'ı otuz beş rütbe yaptım.
Ben bir kere arkadaşlar, ben bir kere yedi sormuştum. Yine de.
A, şu anda istesem alırım da neyse. Buna kim inanır? Bunu alamam tabii ki de. Şaka yaptım. Siz sakın almayın. Öyle bir durumdaysanız.
Ya tamam, ondan sonra.
Arkadaşlar bu videoya bir sekiz like gelirse sevinirim. Ama arkadaşlar yani Tahir'in yaptığı birazcık ayıp. Çünkü yani dört dislike gelmiş. Bizim videolarımıza hiç dislike gelmiyor. Bu arada ben bir tanıtım videom kaç şey like falan olmuş diye bakayım dedim. Arkadaşlar siz ne yaptınız Allah aşkına? Bak ben video başlangıcı üç like dedim. Bir videoya bak bir dakika. Girdim kaç like? otuz yedi mi otuz altı mı ne like geldi arkadaşlar, çok fazla. En çok like alan videom ve en çok izlenen iki yüz on iki yüz bir dakika abi.
Abi su koy bana. Abi ben de suya koy.
iki Allah burada Edgar var. Lan ben bunu başka bir karakter. <laughs> O da atladı. Ama şimdi benim bu durumda olmam ya. Herkes Edgar. Neyse. Ben size bir şey, bir dakika videodayım diyeceğim.
Bir dakika. Videodayım. Videodayım. Gitti mi o mesaj?
Ne dayım bu?
Tamam. Şuradan rahatsız etmeyi açalım.
Evet dayım.
Bir dakika. Oh. Evet arkadaşlar, o videoyu size göstereyim. Bir dakika, YouTube açılsın. Allah da Defne'nin izlediği videolara geldik. Heh. Defne sen böyle videolar mı izliyorsun?
Evet.
Heh.
Ne yapayım ya Allah Allah.
<laughs> Babam geldi. <laughs> Bakın arkadaşlar iki yüz yirmi dört görüntülenme olmuş. Likes.
Efendim?
Baba sessiz ol ama.
Bana ne oğlum, on dakika dedi, on dakikan doldu.
Haydi olmadı. Bakın otuz altı like arkadaşlar, çok iyi.
Abi, abi gözükeyim mi?
<laughs> Arkadaşlar videoda aile ortamına geldim.
Abi gözükeyim mi?
Videoyu biz izlemeden.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bir tane daha video atabilirim değil mi baba?
Hayır.
<laughs>
Abi şimdi, abi şimdi ben de, abi şimdi ben de geliyorum.
Önce bir tane izlettir videoyu. Bir tane video izlettir, ondan sonra.
Tamam arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.
Abi şimdi ben de gel. Abi ya biz de ben, ben de geliyoruz. Abi ne yapıyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.